Parıs'ten merhabalar. Moda ve Tasarımın kalbi Paris'e ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Belkıs. Umarım sizler de iyisinizdir. Sizlerle e, dikiş teknikleri ve kurallarını paylaşacağım. Evet. Dediğim gibi dikiş teknikleri üzerinde sizlere hemen hemen bu videomda on tane e, dik, farklı dikişler e, tavsiye edeceğim. Şimdi şöyle bir daire şeklinde, çember diyelim, daire de olabilir, çember de diyebiliriz. Şöyle şu dönerek hiçbir şekilde elinizi kaldırmadan e, makineyi çekmenizi istiyorum. Bu makine alışkanlıklarınızı öğrenmeniz lazım. Bunu nasıl elde edebiliriz? Sadece size e, ufak bir e, çalışma yapacağım. Onu göstermek istiyorum. İlk önce benim kullandığım A, e, e, A üç e, kağıdım. E, kullanırken de tabii ki cetvelimiz, kalemimiz ve pergalimiz olması lazım. Bu e, daire çemberini yapmamız için. On, bunu şimdi ne yapıyoruz ilk önce? Bunu bulduğumuz kağıdımızın üzerinde bir kere şöyle bir yatay bir ortalamasını bularak yatay bir çizgimizi çizmemiz lazım. İkinci bir çizgimizde yine ortalayalım. Mesela burası kırk ikiymiş, yirmi bir buçuk olacak. kırk iki, kırk üç, kırk iki. Evet, kırk iki, yirmi bir santim olmuş olacak. yirmi bir santime bir nokta koyuyoruz. Daha sonra da yine buraya zaten sizi cetvel yönlendiriyor. Düz ipin üzerine koyduğunuz zaman bunu şu bir yatay bir dik açıyı buluyorsunuz. Şimdi benim size en çok önemli olarak göstermek istediğim böyle bir e, çember ve yuvarlak bir alanı nasıl alırsınız? Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk önce bir, bir buçuk santim arayla aşağı doğru şu kısa mesafesini çizelim. Çünkü böyle bir şeyi, daireyi almak için kareye ihtiyacımız var. Bir buçuk santimi işaretleyelim. Bir buçuk santimetreyi bu şekilde işaretleyelim. İşaretledikten sonra aşağı doğru inelim bir buçuk, bir buçuk. Yazalım. Bir buçuk santimetre üzerine de yazalım. Şaşırmayalım. Farklı şeyler çıkmasın. Bir buçuktan az olduğu zaman sonra pergalimize düzgün bir yön vermez. Bu şekilde aşağı iniyoruz.
Bunu indikten sonra ne yapıyoruz? Şimdi cetvelimizin işi yok. Pergalimizi bir buçuk santim, şuradaki puanı görüyorsunuz. Yani bu çivi gibidir. Bunu tam getiriyoruz, ortasına koyuyoruz ve bir buçuk santim kalemi de bırakalım. Bir buçuk santimetrenin üzerine koyuyoruz, oturtturuyoruz. Tam daireyi almamız için. Ne yapıyoruz? İlk önce birisini çiziyoruz. Bunu bu şekilde çiziyoruz. Daha sonra bir e, daire çiziyoruz. İkincisini açıyoruz. Yani üç santimetre oluyor böyle. Bu şekilde açarak devam ediyoruz. Daha sonra dört buçuk santimin üzerine oturtturuyoruz pergalimizi. Her seferinde açmak zorundasınız. Her seferinde açarak şöyle bir çizimimizi yapalım. Daha sonra altı santimin üzerine koyuyoruz. Görüyorsunuz zaten diğerleri de dümdüz çıkıyor. Daha sonra yedi buçuk santimin üzerine koyuyoruz. bir buçuk santim atlattığımız için. Bu şekilde döndürüyoruz. Daha sonra da zaten böylelikle devam ediyorsunuz. Bu
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
yaptık, bıraktık. Yalnız burada bir şey var. Neden böyle yapıyorum? Şimdi birinci olarak orta şu, orta olarak kabul ettiğimiz noktada bir yerden başlıyoruz. Şöyle bir e, size işaret e, koymak istiyorum. Nasıl dönmeniz lazım olduğunu. Şu işaretler burada kitaplarında da vardır, planlarda, biliyor musunuz? otuz sekiz, kırk, kırk iki beden çıkartmak için. Siz de aynı şekilde yaparsanız yuvarlağını bulacaksınız ve bu şekilde aşağı iniyorsunuz. Böyle bir tane şunu yuvarlağınızın bir tanesini çıkartmanız lazım. Daha sonra şöyle bir çizin ki size makinede yön versin. Yardımcı olsun. Daha sonra şu, yani karşılıklı bir tarafını dik, dik çizginizin bir tanesini bir buçuk santim çizerek aşağı kadar indik. Bir buçuk santim arayla. Diğerinde karşıdan da aşağı iniyoruz. Şöyle diyelim. Bunu makinede hiçbir şekilde kaldırmadan ilerleteceksiniz. Bu şekilde elinizi buradan sonra yine aşağı düşüyorsunuz. Ki bu bir buçuk santim arayı bulmuş olacak. Onu da söyleyeyim. Kesinlikle yani aynısı olması lazım. Bakın dönüyorum.
You go. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care That we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy. Where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole
Sağlayacak. Bunu e, kesinlikle hakim olmanız lazım makine başında. Bunu göstermeye çalıştım. Bu çok güzel. Ayrıca size P D F'de koyacağım. Böyle bir desenlerim var. Benim de yapmış olduğum gibi nasıl koydum böyle. Ama bunları kağıt üzerine değil. Şimdi ben kağıt üzerine yaptım da kağıt üzerine değil. E, kumaş, e, Amerikan kağıt, Amerikan üzerinde çizebilirsiniz. Patiska üzerine çizebilirsiniz. İstediğiniz yere çizebilirsiniz. Yani böyle çizgilerle takip ederek devam edin. Bir de bu. Bakın bu da e, S'nin aynısı. S yapıyoruz ve çizgilerini, yani bunların gidiş dönüşleri sizin ilk başlangıç için son derece önemli. Dediğim gibi makineyi ne şekilde hakim olacağınızı gösterir. Eğer bunları takip ederseniz zaten göreceksiniz. Daha birçok şeyler size örnekler vereceğim. Bu şekilde de istifade edebilirsiniz. Başlayacaksınız, nasıl yapacaksınız onu göstermek istiyorum. Şimdi tam çizmiş olduğum ortasına bir, ilk önce bir başlayalım. Bunu bu şekilde başlıyoruz. Buradaki size göstermek istediğim, yapmanız gereken şey ne biliyor musunuz? Makineye hakim olmanız. Tekrar söylüyorum her seferinde ama üzgünüm. Bakın iki defa çizgiyi takip edeceksiniz. İğne çizginin üzerine gideceği için bunu siz gerektiği gibi döndürmeniz lazım. Yani elinizdeki işi döndürüyorsunuz. Siz dönmüyorsunuz veya siz sağa sola eğrilmiyorsunuz. Siz normal oturuş şeklinizi yapıyorsunuz ve bunu ne yapıyorsunuz? Kendinizi, kendinizi yani yapmak istediğiniz deseninizi bu şekilde bitiriyorsunuz.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take Me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Evet, sizlerle bu desenleri paylaşmak istedim. Bunlarla başlayalım diyorum dikişimize. Gerçekten sizlere de çok faydası olacak dikişi ve makineye hakim olmanız için. Bunları ben sizler için çizdim ama kendiniz de çizebilirsiniz. Daha sonraki videolarımı, öncekilerimi umarım izlemişsinizdir. Daha sonraki videolarıma devam edeceğiz. Dikiş teknikleri üzerine demiş dediğim gibi ama bunlarla başlayalım diye diyorum. Ve burada sizlere videolarıma e, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. E, yorumlarınızı bekliyorum. Kesinlikle sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa bana e, benimle paylaşabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmayı e, zevk duyarım. Burada sizlere e, kolay gelsin diyorum. Paris'ten selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.